Evet arkadaşlar, ikinci kısmına dersimizin geçiyoruz. Bu ders e, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği arkadaşlar e, öğrencileriyle e, tümleşik olarak çekiliyor. Onu söyleyeyim. E, özellikle çok istek geldi. Hocam derslerinize biz de girmek istiyoruz diğer üniversitelerden. Keşke öyle bir imkan olsa da derslerimize girebilseniz. Fakat öyle bir imkan e, bildiğim kadarıyla yok. E, o yüzden YouTube'a videolarımızı atacağız. LinkedIn'da paylaşacağız. Buradan bizleri, üniversitemizin eğitimlerini takip edebilirsiniz diyelim ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ikinci operasyona geçiyorum. Temel operasyonları gösteriyoruz dersimizde. Arkadaşlar, mill contour contour'la alakalı, işleme ile alakalı, mill contour'la alakalı e, Z Level Profile dediğimiz kısma geçeceğiz. En çok ve yaygın olarak kullanılan e, yöntemlerden bir tanesi. Tabi burada farklı detay yüzeyler için özellikle küre takımın e, işlemesiyle alakalı olarak Streamline metodu olsun. Farklı birçok metot var. Bunları da anlatacağız. E, zamanımız oldukça dört eksen, beş eksen işlemeleri hepsini göstermeye çalışacağız vakit buldukça diyelim. Şimdi temel operasyonları anlatıyoruz. Aslında bu e, Z Level Profile ile arkadaşlar çok böyle hani e, beş eksenlik bir iş yapmıyorsan e, birçok operasyonu yaparsın. Yani ben de hayatımda yaptığım ürünlerin yüzde doksanını finish olarak e, bu tip çalışmalarla, yani sabit, stabil işleme yapabilen e, araçlarla yaptım. Şimdi zaten e, bir önceki derste Cavity Mill'de anlattık. E, buradan sıfır noktası tanımlamayı tekrardan göstermeye çok gerek var mı bilmiyorum ama direkt bu videodan başlayan arkadaşlar için e, seçtiğiniz noktaya görüyorsunuz. X, Y, Z'deki arkadaşlar e, değişimleri tanımlarsınız. Bazı arkadaşlar e, orbitteki bu değişimde mesela Z'i yukarıya veriyor. Takımı böyle ters işliyor. Takım yani e, malzemeyi takım e, ters yönde işliyor. E, buna dikkat edin. Ben buradan cancel diyorum. Zaten bir önceki derste bunları detaylandırdık. Yine olaylar aslında aynı kaba işlemeyle. E, specific part dediği kısım. Yine bakın burada face seçiyorum. Önemli bir nokta. Yüzeyi seçmem lazım. Çünkü ürünü böyle gördüğünüz üzere işleyeceğim alanları belirlemem lazım. Bu arada başka uygulamalar da yapacağız. Parça üzerinde işlemeler falan da yapacağız farklı uygulamalarda e, rast geldikçe. E, normalde şirketimiz SolidCam lisansına sahip ve SolidCam'le e, işlemleri yapıyoruz. Bir de PowerMill lisansımız var arkadaşlar. PowerMill ile yapıyor e, diğer kuruluşumuzda işlemlerini. E, ama ben dersi öğrencilere en, en iyisi olduğu için bu alanda, bu kapsamda anlatıyorum. E, buradan ürünü seçtikten sonra Evet. Gördüğünüz üzere işlenecek yüzeylerin hepsi seçildi. Check kısmına yine geliyorum. Yine geliyorum. Bunu bu arada check'ten alt kısmı zaten çıkartacak. Bu, bu konuda yorum gelmesine gerek yok. Ya buraya girmesin diyorum. Çünkü alt kısma ayrı bir paso vereceğim arkadaşlar. Yana kaymayla e, ayrı bir paso vereceğim. Anlatacağım. Üçüncü kısımda zaten oradan olacak. Yani taban işlemi ayrı üçüncü bir part olarak, operasyon olarak e, tanımlanır. Şimdi burada e, ilk operasyona dedik ki sizler e, ne yapın? Düz takım seçin. Fakat bu operasyonun iş değişiyor. Bu bir freeform. Şimdi çoğu şirket bunu şöyle yapıyor. Bir küre seçiyor. Ve küreyle işletip tabanına radüslü kalemle ikinci pasoyu veriyor. Ama ben böyle yapmıyorum. Küreye de işte belli bir noktayı işletiyor sıfırını yakalaması için. Sonra orayı saatte veya e, arkadaşlar e, kağıtla sıfırlama yapıyor. Bu arada e, bir takım nasıl sıfırlanır? Bir parça nasıl paralelliği alınır? Bununla alakalı videom var. Hatta çok da izlenmiş. on beş bine on bin falan izlenmiş. Aslında çok e, görüntü kalitesi falan kötü bir video. Ama ben bunları da yenileyeceğim. Fanuc üniteleri için ve e, Heidenhain ünitesi için e, Bilecik Üniversitesi'nde bunları e, Siemens üniteleri için yenileyeceğim. Elimizde öyle tezgahlarımız da var. Oralara da aktarımlar sağlayacağım. Bilginiz olsun. E, fakat şu an e, arkadaşlar ben e, altı R birlik kalemle bu işlemi yapacağım. Neden? Çünkü ben operasyonu fazla operasyonu sevmiyorum. Bir de bu bir döküm modeli. Yani böyle çok aman aman tabii küre çok güzel yüzey çıkartır. E, benim altı R birlik kalemlerim de o kadar çıkartmasa da ona benzer bir yüzey çıkartacaktır. Evet, tabanına ekstradan bir kem yapmayacağım. Bir de e, özellikle modellerde altı R bir R ikilerle işlem. Hatta altı R bir buçuk falan bulursanız çok daha iyi olur. Neden? Döküm hataları. İşte benden döküm dersi alan arkadaşlara şu an döküm hatalarını anlatıyoruz. Analizlerini yapıyoruz. E, döküm hatalarında özellikle tabanda bir radüsün oluşması istenir. Keskin köşe istenmez, kum düşüğü olur. Döküm hatalarından kum düşüğüyle alakalı arkadaşlar e, araştırma yapın. E, bunun sebeplerini daha iyi görürsünüz. Bu da farklı bir dersin içeriğidir. O yüzden bizim yaptığımız bu çalışmalarda altı R birlik takımın bu işi fazlasıyla gö- ilk gördüğü, yani bugüne kadar kum düşüğü çok fazla yaşamadığımızı belirledik. O yüzden radüslü kalemleri kullanıyoruz. Size kalmış, isteyen arkadaşlar küre artı e, tabanlarda tabii kürenin radüsü dört olsa burada ikilik, yani dört küre direkt işler de mesela altı kürede üç radüs bırakır. Burada çapak oluşturur. Bu da te-, talaş imalatta çok büyük bir başa bela. E, altı R bir ile tabana atarsın, bir milim çapa keçi takım her türlü alır götürür yani. Bunlar bir de özel takımlarla işleniyor. Biraz fittings ile alakalı bir ürün seçtik ilk üründe. Sonrasında farklı ürünler de seçeceğiz. E, bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
Şimdi buradan devam ediyorum. Burada e, yine yana kaymayı, şimdi başka metotlar var yapılan ama ben en basitini söylüyorum. yüzde on, yüzde on beşlerde bir değer veriyorum. Bu kez fark ettiyseniz değer çok azaldı. Çünkü çok iyi bir form çıkartması lazım. Aynı şekilde burada altın kural. Yani her e, bu işi yeni öğrenen arkadaşın atladığı bir nokta var. Ve sınavda da bunu soracağım. E, şimdi öğrenci arkadaşlarımıza da e, özellikle izledikleri için canlı yayında. Bakın bu taban kısımların, şey üst kısımlarında e, bir e, paso bırakacaktır. Çünkü sadece merdiven gibi işleyecek bu yöntem. Aynı şekilde yana kayarak da işlemesini istediğim için yukarıda bir sıkıntı çıkartmaması için aslında şöyle anlatayım. Şimdi bunu bir sıfır nokta iki verelim. Bir kaydedelim. Uygulama üzerinde anlatırsak daha iyi anlayacaklar. Ya burada mesela üst kısımlara bu pasoları vermeyen arkadaşlar en az yirmi puanı kırılır sınavda. Onu söyleyeyim. Ee, bu çünkü önemli bir detay. Eğer bu işlemi metoduyla yapacaksan bu işi dikkat etmen lazım. Şimdi bu bir oluştursun. Generate yapalım. Bu arada her istediğin zaman generate yapabilirsin. Diğer ayarlarda yüklenmeden. Şu an generate'i yaptım. Ee, bu işlem biraz zaman acaba alabilir mi? Tamam, bekletelim. Yayını bekletelim arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bakın finish işlemeyi yaptı. Tabi biraz paso miktarını fazlalaştırdım. Şimdi şu tabanlarda sorun yok. Buralarda çok güzel yüzey verecektir. Fakat bakın şu üst kısımlarda böyle bir paso bırakacaktır. Çok e, iyi olmayan bir paso bırakacaktır. İşte eğer bu aracı kullanıyorsanız bu Streamline'da, Follow Surface'de falan bunları yapmayacaktır ama onun da işlemesi biraz zor. Daha küçük parçaların, modeller için değil de daha küçük e, ceplerin işlenmesi de daha etkin kullanılıyor. Onu söyleyeyim. Çok uğraştırır sizi. Aynalama falan yapmanız gerekir. Bazı problemler çıkartır. Bu kapsamda biz bunu bu sorunu çözmek için cut between lever deyip üst kısımlara da bir scallop atıyoruz. Yani diyoruz ki işte e, scallop height tarak yüksekliği arkadaşlar. Bundan özür dilerim, yanlış söyleyeyim. Constant. Yana kayma bir sıfır yirmide mesela buna verelim. Ve şimdi kodu yeniden şurayı sıfır yirmi beş yapalım. Acaba biraz hızlı yapar mı? Yeniden G kodlarını çıkartmak için takım yollarını oluşturalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bize takım yollarını oluştursun. Ya bu üst katmanı böyle model gibi çoklu şekillerde e, bu aracı kullanmak daha pratik oluyor. Diğer üç eksen özel işleme tekniklerini anlatacağız ama onlar tek parça işte protez işlemede falan gösterebiliriz.
Daha böyle hani az yüzey varsa elinizde üç beş parçadan meydana gelen streamline'ı net oluşturacak veya follow surface'ini net oluşturacak, akışı net oluşturacak parçalar varsa. Çünkü burada öyle bir yüzey yok. Burada beş yüz tane yüzey var. Hangi parçaya yetkinlik sağlattıracaksın? Çok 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 uğraştırır. Çoğaltma yapman gerekir. Bu arada N X'te çoğaltma olsun, parça parça seçme olsun. Bunların hepsini tek tek göstereceğiz. E, zaman yetişirse genelde ben iki buçuk eksen operasyonları anlatmıyorum. Onları da göstereceğiz diyelim. E, şimdi olmadı bunu birazcık daha yine bekleteceğiz. Arkadaşlar bakın bu bahsettiğimiz konuyu daha iyi anlarsınız. Gördüğünüz üzere üst kısımları e, yana kaymalı bir şekilde, alt kısımları da merdiven şeklinde diyelim. Benzetimi bu şekilde yapalım. Görüyorsunuz kodumuzu oluşturdu. Yine burada cutting parameter'da başka tabi değişkenler var e, seçebileceğiniz. Özellikle geçişlerle alakalı işte takım hiç kalkmasın, G sıfır yapmasın, e, geçişleri rampalamalı ya da doğrudan yapsın gibi farklı seçeneklerimiz var. Bunları da derslerimizde anlatacağız. Farklı işte yine aynı yönlü, zıt yönlü veya karışık hızlı gitmesi için mesela karışık. Finish'te birazcık daha bunlar yaptırılması daha muhtemel. Sonra finish'i işlerken takım dışarıya çıksın veya işte bastığınız zaman dışarıya kadar çıkıp birkaç paso atabilir. Size kalmış. Ne kadar takımın oranı kadar çıkartacaksınız. Genelde ben bu tip işlemelerde çıkartılmaz. Daha e, düşük sayıdaki parçalarda çıkartılır. Veya burada bakın e, bir yuvarlama hareketi yapsın mı çıkışlarda, bununla alakalı gibi. Veya e, ara kaba olarak da bu kullanılabiliyor. Mesela buraya e, sıfır nokta dört milim yazarsak her birine ara kaba atar. Sonra bu değeri kaldırıp finish attırabiliriz. Ara kaba ile alakalı da bir ders içeriği hazırlarız. Diğer dersimizde de onları anlatırız. Ara kaba ve diğer özellikleri anlatırız arkadaşlar. Burada toleransları sizler arttırabilirsiniz. Ben şu an kayıt çektiğim için oynamayacağım. Bunları mesela yüzde birlere çekebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yine non-cutting move dediği işlem tezgahın kesme yapmadığı sırada G sıfır hareketiyle alakalı olarak yaptığı işlemleri ifade eder. Bunları tanımlanır. Bu arada dondu mu? Bakın belli bir süre donuyor. Gördünüz. Bu kısım aslında kaba işlemede anlatıldı ama direkt videomuzu buradan izleyecek arkadaşlar için tekrar gösterelim. Closed area dedik, kapalı kısımlardaki tezgahın ucundaki takımın ilk girişteki hareketini işte direkt mi dalıyor, helis bir hareketle mi veya rampalamayla mı buradan tanımlıyoruz. Open area'da açık kısımlardan girişlerde, kapalı olmayan yani direkt dalışlar değil de açık kısımlardan girişlerde nasıl bir hareket yapacağını tanımlıyor. Retract arkadaşlar geri çıkmayla alakalı. Ee, bu tabi ders içeriğimizi işlemeden önce, incelemeden önce e, özellikle birinci dersimizi dinlemenin kârı olacağını düşünüyoruz. Diyelim ve bunu kapatalım.
Şimdi bakın burada bir diğer konumuz devir ve ilerleme sayıları ile alakalı olan kısım. Ee, burada hep aynı şeyi söylüyorum ama ilk derste bunları çok detaylı anlattığım için zaman kaybetmek istemiyorum. Ee, özellikle kesici takımların e, satın alındığı zaman üzerlerinde kesme ve ilerleme hızları ile alakalı değerler vardır. Bunlar burada tanımlanır veya satıcılarla direkt iletişime geçebilirsiniz. Bunun yanında kendi tecrübelerinizi ve veya işte şirketteki, çok veya dedik, şirketteki e, bu konuda tecrübeli arkadaşların bilgi birikiminden yararlanabilirsiniz. Çünkü her parçanın, her ürünün farklı bir ilerleme ve kesme hızı vardır. Bunları söyleyelim. Alüminyum malzemeler için altı bin devir bir finish işleme için ve e, birazcık yavaş işlettiriyorum ben. Çünkü devir arttırıp ne kadar deviri arttırıp ilerlemeyi biraz kısarsan çok güzel bir yüzey veriyor. E, bunlar e, talaşlı imalatın konuları. Yine burada Engage kısmında bir yüzde otuz yüzde kırk gibi bir değer e, alırsanız tezgahınızın takımını yormayacaktır ve yüzey pürüzünü etkileyecektir ve takım ömrünü de arttıracaktır arkadaşlar diyelim. Sonrasında yeniden yine e, sizlerle bir verify yapalım. Verify, verify ile bunu şimdi bir okey diyeceğim. Yalnız save'leyeceğim. Fakat değişiklikler yapmışım. Bu yaptığım değişikliklerden dolayı arkadaşlar tekrardan hızlı bir şekilde benden e, generate yapmamı istiyor. En azından generate süresini görün. Bu kez kapatmayayım. Biraz bekleteyim. İki kere kapattım. Kapat aç kapat aç da çok videoda güzel durmayacaktır. En azından nasıl dağıttığını takımın e, görürsünüz. Tabii şu an level seçili büyük ihtimalle. Çünkü katman katman ilerliyor. Bir de cut level'ı burada es geçtik. E, parça parça ilerlemenin nasıl olduğunu da daha iyi görürsünüz. Cut level'ı normalde resetleyip tek seferde işlemesini seçiyordum. Burada cut level sayesinde farklı alanları farklı pasolara göre aslında e, şöyle kaba işlemede dedik ya, öncelik derinlik veya öncelik e, ürün e, geometrisinin farklı kısımları kat, yani e, ya ürün ürün bitirip gidecek ya da işte Z otuz yirmi dokuz yirmi sekiz diye bitirecek. Aslında burada katmanla bu şekilde yaptığı zaman hem e, bitire bitire gidiyor. Yani farklı kalınlıkları, farklı çıkıntıları e, farklı bölgelerde işlemeyerek işlemi tamamlıyor. Evet, bir dakika bekleyeceğiz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz beklettim. Evet, kemi nasıl oluşturduğunu gördünüz. Parça parça alan alan oluşturuyor ve geçişler bu arada onu da söyleyelim. İşleme alanları yani G sıfır bir, G sıfır iki, G sıfır üç ile takımın yaptığı hareketler genelde görüyorsunuz. Açık renkle renklendirirken bu kırmızılar ve maviler, maviler dalış, kırmızılar da G sıfır e, arkadaşlar geçişleri, hızlı takımın hareket ettiği geçişler. E, şöyle bir verify'ımızı da tekrardan gösterelim finish için. Evet, bunu üç boyutlu olarak bir blank tanımlayarak ve hızlı bir şekilde yapalım. En azından aradaki farkları da daha iyi görelim. Şu an finish işlemine başlıyoruz. Tabii ilk önce kabayı seçip daha sonra finish seçseydik daha bize arkadaşlar ee, iyi bir sonuç verecekti. Bakın artık o finish'te o yüzeyleri göremezsiniz. Daha kaliteli yüzeyler ortaya çıkacak. Onu söyleyeyim.
Bir de işleme şekline bakarsınız. Bakın daha sol tarafa geçmedi. Çünkü optimizer devrede ve ürünü bitire bitire gidiyor. Sonra diğerine başlıyor. Evet, finish işlemede bu şekilde yapılan bir işlem arkadaşlar. Sonra ikincisine başlıyor. Bunu da okey diyelim. Bunu da okey diyelim. Şimdi bakın buradan arkadaşlar post dediğimizde ne yapacağız? Diyelim ki finish işleme yapacağız değil mi? altı R bir finish işleme kaydedeceğiz. Postla alakalı da detaylı bilgiyi bir önceki dersimizde verdik. Buradan altı R bir takımla finish işleme yapacağız ve bunu kaydedeceğiz arkadaşlar. Ve şu an G kodunu e, bizim tezgahımızın postuna göre uyarlayacak. G kodlarını da göstereceğiz. Sınavda da e, final sınavınızda da kaba finish ve taban işleme ile alakalı belirlenen geometrilerde işlem yapılacak arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi kabanın e, özellikle G kodu dosyası böyle bir iki megabaytı geçmezken finish işlemelerde bu G kodu dosyaları arkadaşlar e, bakıldığında bayağı bir artabiliyor. on, yirmi hatta Mastercam, CATIA yetmiş megabayta çıktığını bilirim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bazen karta bile sığmıyordu. Bölüyorduk falan. Tabii N X bu konuda da çok güzel, optimizasyonu çok iyi bir seviyede çalışıyor. Yani beğeniyorum. Bu konuda da özellikle ne kadar az sayıda e, takımla alakalı olarak koordinat belirlemede e, çok iyi. Yani megabit'i de düşürüyor. Aynı şekilde yani tabii CATIA bin dokuz yüz seksen doksanlarda tasarlanmış bir C A M algoritmasına sahip veya iki binlerde neyse sürekli onlar da geliştiriyor ama V beşten bahsediyorum. E, Siemens daha farklı bir uygulama. Yani e, CATIA gibi e, çok iyi bir yüzey modelleme aracına sahip olan programın C A M yapması bile güzel bir şey. Yeni yeni artık SolidWorks da kendi içinde SolidCam diye bir şey çıkartıyor. Ayrıyetten değil. E, o da basit ve kullanışlı bir arayüze sahip arkadaşlar. Şimdi evet, G kodlarımız çıktı. Bir önceki videomuzda bunların düzenlemesini de anlattık. Kaydımızı burada sonlandıralım. Eğitimlerimiz devam edecek diyelim arkadaşlar. İyi günler.